Herkese selamlar. Virüs başladığından beri spor sahalarına gitmiyordum ama bu hafta gitmeye başladım. Daha doğrusu geçen hafta başladım. İlk Karşıyaka maçına gitmiştim. Bu hafta dün Altınordu maçına gittim. Tabii videoyu çektiğim tarihe göre dün Altınordu maçına gittim. Bugün de Göztepe maçına gittim. Altınordu maçını daha hala hazırlayamadım. Onu bu videodan sonra hazırlayıp internete yükleyeceğim. Önce Göztepe'yi sıcağı sıcağına yapayım, internete yükleyeyim dedim. Umarım bir sorun olmaz. Bugün yüklemeyi başarabilirim. Göztepe sahasında Giresunspor'u ağırladı. İki takım da ligde kötü günler geçiriyordu. Son dört küme düşme attı ve ikisi de son dördün içindeydi. Giresunspor'un galibiyeti yoktu. Göztepe evinde bir türlü istenildiği gibi oynayamıyordu. Çok puan kaybetti. Tabii sadece evinde değil, deplasmanda da çok puan kaybı var ama tabii takımların evinde daha, daha çok puan toplaması lazım. Göztepe bunu başaramıyor bu sene. Durum Göztepe için pek iyi değil. Maça gelecek olursak genel olarak iki takım da vasat bir futbol ortaya koydu. İki takımı da beğenmedim. Oysa iki takım da yap, sahada gösterdikleri performansın çok çok daha üstüne çıkabilecek kapasiteye sahip. Hem Göztepe hem Giresunspor şu anda ligin diplerindeler ama kadrosunda bulundurduğu oyuncularla olsun, gerek taktiksel açıdan olsun bunun çok daha iyisini yapabilir iki takım da. Çok daha iyi futbol sergileyebilir ama bu maçta ikisi de çok kötü bir futbol sergilediğini tekrar söylemek istedim. Neler yanlıştı? İlk önce Giresunspor'la başlamak gerekiyor. Çünkü Giresunspor Göztepe'ye daha fazla yer ayıracağım. Daha fazla Göztepe'den bahsedeceğim. Önce deplasman takımından bahsedeyim. Giresunspor'un elinde kaliteli oyuncular var. Yani zaman zaman çok iyi işler yapabileceklerini gösterdiler. Behiç iyi bir futbolcu. Sol bekte oynuyor. Mesela Traore orta sahanın ortasında çok iyi oyuncu. Flavio olsun, Serginho olsun, Diabete olsun. Bunlar çok kıvrak oyuncular. Çok iyi işler yapabilecek kapasiteye sahipler. Ama Giresunspor'da gördüğüm kadarıyla bunlar çok fazla topla buluşamıyor ya da Giresunspor'un oyun sisteminde bunlar çok fazla topla buluşturulamıyor. Bunları bir istedikleri bir top atılabilse çok farklı şeyler yapabilirler.
Okan Galatasaray'da yedekti, geldi. Okan'ın güzel bir kurtarışı vardı. Hazır Okan'dan bahsetmişken kaleci, kalecilere hiç iş düşmedi dersek yeridir. Yani bir Okan'ın güzel kurtarışı vardı. Onun dışında öyle ağım şam kurtarışlar olmadı iki kaleci adına. Tabii Göztepe'nin kalecisi İrfan'ın yaptırdığı bir penaltı var. Tabii bunu maçta iyi göremiyorsun ama böyle ağır çekimde yakın pozisyonuna baktığında ayağa bir temas var. Bundan defalarca söz etmiştim. Yani bir oyuncu hızla geliyorsa, kale dışına doğru, out'a doğru gidiyorsa kalecinin yapması gereken şey sadece şut vurma açısını kapatmak. Çünkü topa doğru gideceksin, orada kalacaksın. Topa müdahale etmeyeceksin. Rakip müdahale de etse ya kaleye vuracak tek vuruş ki onu vurması zor. Zaten kaleyi kapattığın için top sana çarpar. Dışarıya, kaleden uzaklaşır. Orada oyuncu hızlı gelirken o topu önüne almak zorunda ki hızla gelen bir oyuncunun topu önüne alması kolay değildir. Ayağını uzatacak, topa çok fazla hız verir. O top da out'a gider. Genellikle böyle olur. Topu yakaladı diyelim. Topu yakalayacağı yer çizgidir. Yani out çizgisinin hemen dibinde topu tutar. Oradan kaleye vurması zordur. Zaten kaleci hemen oradan kalesine dönmesi, kaleyi kapatması gerekir. Ve defans oyuncuları da hemen gelip yerlerini alabilirler bu sayede. Çünkü sıfırdan kaleye vuracağını da hiç sanmıyorum oyuncunun. Oradan o topu falso verdirip kaleye sokmak çok zordur. Öyle hızlı koşup topu tutup durup vurmak imkansız gibi bir şeydir. Onu hiçbir oyuncu yapamaz. Burada büyük bir hatası İrfan'ın penaltıya sebep oldu. Maçın skorunu zaten penaltılar belirledi diyebiliriz. Öyle pek fazla pozisyon yoktu. Birkaç net pozisyon olsa da onlar artık yani doksan dakika boyunca yok denecek kadar az diyebiliriz. Bir N D I'nin kaleye sağ ayağıyla vurmak isterken soluna çarpıp bomboş kale yerine dışarıya çıktı, çıkarttığı bir top vardı. Tabi orada kalabalıkta N D I'nin iyi vurması birazcık şansa kalmıştı. Top birden önünde buldu. Ayağı, sağ ayağını sallamakta geç kaldı. Top sol ayağına çarpıp kale dışına doğru yönlendi. Giresunspor'dan kısaca bahsettim. Yani Giresunspor'da kaliteli oyuncular var. Önemli olan bu kaliteli oyuncuları verimli olarak kullanabilmek. Bu oyuncuların üzerine bir plan hazırlayıp ona göre oynayabilmek. Giresunspor bu maçta bunu pek yapamadı. Gördüğüm kadarıyla, benim fikrimce. Tabii ki herkes çok farklı fikirde olabilir. Özellikle ben Göztepe için de çok farklı fikire sahibim. Taraftarlarla da taraftarlarla da konuştum. Bazılarının da taraftarın içine girdim ve neler konuştuklarına kulak şahitliği yaptım.
Göztepe'nin kadrosunun yetersiz olduğunu düşünüyorlar. Ben çok da fazla yetersiz olduğunu düşünmüyorum. Aslında Göztepe'deki sorun kadro normal veriminin çok çok altında. Öyle ki mesela geçen sezonun en iyi oyuncularından biri Halil bu sezon daha ortalara çıkamadı. Yokları oynuyor. Yani Halil'in bu kadar kötü olmasının sebebi aslında takım oyununun kötü olması. Tabii ki buradan bir iki oyuncu birazcık çıkartılıp onun yerine farklı oyuncular sahaya sürülebilir. Mesela Yalçın bir iki tane basit hatası vardı. Bir tane orta geldi. Altı pas içerisinde kaleyi cepheden gören yer bomboş, rahatsız eden oyun bir oyuncu yok. Bu Giresunspor defansının büyük bir hatasıydı. Ya öyle bir kafa vurdu ki o kafa vuruşlarında bile yani geriye rakip oyuncu bile olsa ondan daha sert kalecisine geri pası verirdi. O o kadar yavaş vurdu ki bir de kalecinin üzerine vurdu ki geri pastan çok daha yavaştı. Yani orada sana o kadar boş pozisyonda yapacağın şey o topu sağa ya da sola göndermek. Yani burada anlaşılan ya Yalçın kötü günündeydi ya da Yalçın kafa toplarında hiç yok. Sadece o değil, maçın sonlarına doğru bir N D I'nin vuruşu da vardı. Yani o kadar yavaş vurdu ki o kadar yavaş kafayı sallayacaksan gol olma ihtimalin yok. Ke-, köşeye bile gitse hafif çapraz, arkada çapraz pozisyondu. Yani onu uzak direğe ya sert göndereceksin ya yakın direğe sert göndereceksin. İkisini yapamıyorsan o zaman ortaya, ortada bir tane arkadaşını belirle, oraya doğru bir pas at ki kafanda belki gol olabilir. Tabii böyle arada pozisyonlara da giriyorum. Göztepe'nin en büyük, en kötü tarafı, en büyük sorunu adam adama oynamaması. Şimdi Giresunsporlu oyuncular beyaz formaydı. Giresunspor defanstan top çıkartıyor. Bakıyorum birkaç oyuncuyu bas pres birebir oynuyor. Ama orta sahada dolanan mesela Traore orta sahanın ortasında bomboş dolanıyor. Kimse gidip de onu tutayım demiyor. Böyle olunca da Göztepe orta sahası bir pasla oyun dışı kalıyor. Oyundan düşüyor ve Giresunspor forveti Göztepe defansıyla karşı karşıya kalıyor. Yani bu kadar kötü bir orta sahaya sahip Göztepe. Bir türlü şu adam adama oynamayı beceremediler. Ne varsa yani bir Tijaniç'te büyük düşüş var. Ba- Baku yeni geldi, o da Halil gibi bir oyuncu dedim. Alır topu gider ama geldiği lig birazcık hafifti. Almanya'nın ikinci, üçüncü, dördüncü liglerinde oynamış. Sonra bir, bir Avrupa takımına gitmişti. Onun da ismini unuttum. Zayıf bir ülke futbol adına, takım olarak. Tabi bu arada da maç, Beşiktaş maçı oynanıyor. Beşiktaş öne geçti iki bir. Dikkatimi çekti. Gözüm oraya kayıyor. ikide bir. Ben yine devam edeyim. Bunun dışında Göztepe defanstan çok yavaş çıkıyor. Hızlı oyun yok. Hızlı oyun oynayabilecek oyuncusu bu sezon yok. Hiç kimse hızlı oynayamıyor. Sert oynayan bir oyuncu yok. Dün Altınordu maçı vardı. Altınordu Menemen Spor'a öyle bir baskı yaptı, öyle sert girişler yaptı ki birazcık Menemen Spor'u duraklattı yani. Göztepe'de böyle adam adama mücadele yok denecek kadar az. Sert oyun oynayamıyor. Yani sert diyorsam fol yapacak şekilde değil. Oyun kuralları içinde rakibi oynatmayacak bir oyun sistemi yok. Çok zayıf kalıyor. Zayıf kaldığı için de tabii ki hem ataklarda yetersiz hem de defans yapmakta yetersiz. Böyle olunca tabii ki küme düşme hattından bir türlü kurtulamıyor. beş puanda kalıyor. Penaltılar sonucu belirlemişti. Göztepe bir tane penaltı kazandı. Şöyle bir notlara bakayım. altmış birinci dakikada bir penaltı kazandı. Tijanic topun başındaydı. Maalesef kötü bir vuruş yaptı. Kaleci de doğru köşeyi tahmin etti ve Okan topu çıkarmayı başardı. Giresunspor'un penaltısından bahsetmiştim. İrfan'ın yaptırdığı penaltıdan. Burada Diabete de vurdu ama İrfan ters köşeye gidince top ağlarla buluştu. Giresunspor bu golle karşılaşmadan bir sıfır galip ayrıldı. Yalçın'ın birkaç bozuk, yani hatalı pasından bahsetmiştim. Basit hatalı paslar yaptı. Defans arkasına çok fazla paslar atamadı Göztepe. Bunun bir tanesini bir şansı Yalçın yakalamıştı ama çok hızlı vurdu o topa. Halil yetişe, yetişmesi imkansızdı zaten. Bir tane güzel hareketi vardı. İki kişinin arasından sıyrıldı. Kaleye gidiyordu. Rakip oyuncu da tutup çekmek zorunda kaldı. Sarı kartı yedi. Tabi burada rakip defansa da eleştiri yapmak gerekir. Önceki videolarımda da söylemiştim. İki kişi bir futbolcuya basıyorsa çok dikkat etmek zorunda. Eğer kalesine yan yana iki oyuncu yan yana geldiğinde, oyuncu burada diyelim, iki oyuncu burada, kale burada. Yan yana geldiğinde şu aradan aradan atıp rakibin Hücum eden oyuncunun geçmesi çok kolaydır. Böyle asla böyle rakibin üzerine gitmeyeceksin. E tabii ki bazen rakip ayağında top tutarak bunu yapıyor. O zaman birazcık şöyle kademeli davranacaksın. Hiçbir zaman yan yana gelmeyeceksin iki oyuncuyla. Kaleli yan yana geldin mi aradan atıp geçmesi hücum oyuncunun çok kolaydır. Giresunsporlar bu hatayı yaptı. Tabii anlık gelişen bir pozisyondu. O hatayı çok iyi değerlendirdi Yalçın. Güzel bir geçişle kaleye doğru gidiyordu. Önü de boştu. Yandan kaleye doğru girmişti. Ama tabii arkadan tutup çekildi. Bu da pozisyonun ol-, olmasına, gol olmasına engel oldu. Bunun dışında yine ben maçta aldığım notlara bakayım. Kaleciler fazla iş düşmediğini söyledim. Çok az şut çekildi. Ama burada istatistiklere bakıyorsun. Kaleyi bulan iki takımın da şutları beşmiş. Oysa yani bu şutta sayılmaz onlar. Çok yavaş gitti. Kaleciler için çok kurtarması çok kolay toplardı onlar. Kalecileri zorlayan bir tane pozisyon vardı. İşte o da Göztepe'li oyuncunun sol ayağıyla uzak köşeye doğru gönderip Okan'ın uçarak topu kornere çelmesiydi. Bir de yani kendi yarı alanından top alan bir tane Giresunsporlu oyuncu Göztepe ceza alanına kadar yaklaşmayı başardı. Önüne bir kişi bile geçmedi. Bu pozisyon olmadı. Gözlerden kaçar tabii ki bu da. Yani o bir takımın o kadar rahat kendi kalesine bir kişiyi getirtmesi, hem de dikey, yani çalımlarla değil, önüne kimse geçmemesi çok ilginç bir durumdu. Göztepe yine ceza alanı içerisinde yeterince top taşıyamadı. Son dakikalarda bir baskı kurdu. Orada arka arkaya pozisyonlar bulabilirdi. Ancak rakip defans da buna pek izin vermedi. Bunun dışında söyleyebilecek pek fazla bir şey göremedim. Yani iki takım da oynadıkları futbolun çok çok daha iyisini oynayabilir. Burada iş teknik direktörlere düşüyor. Teknik direktörler gerek oyuncuların yeteneklerine göre bir oyun sistemi koyacaklar. Gere ya da ya bu da bu Giresunspor için geçerliydi ya da bu da Göztepe için geçerli olacak. Takıma birazcık hırs, dinamizm katması gerekiyor. Ona göre futbolcuların birazcık daha sert oynaması lazım. Daha çok koşmaları gerekiyor.
Bu olmazsa Göztepe maalesef bu sezon küme düşebilir. Daha ligin başları sayılır. sekiz hafta geride kaldı. Toparlanmak için iki takım adına daha ileride çok vakit var. Ama geç de kaldığında toparlanması zor olur. Maç bittikten sonra, tabii maç bittiğine gelmeyeyim, taraftardan bahsedeyim. Maç içinde bir sıfır geriye düştü Göztepe. Bazı taraftarlar ıslıklamaya başladı. Daha maç devam ediyor. Maçın bitmesi gerekir. Göztepe her an gol atabilir. Yani bu olmayacak bir şey değil. bir bir beraberliği sağlayabilir. iki bir öne geçebilir. Futbol bu. Ne olacağı belli olmaz. Maç bitmeden ümit kesilmez. Hakem son düdüğü çalana kadar sabretmek gerekiyor. Ondan sonra ne yapılacaksa yapılır. Ama maç içinde bayağı bir ıslıklandığı futbolcular. Bunun dışında maç bittikten sonra yine ıslıklamalar devam etti. Sonra taraftar çıkmayacağız, Sepil gelsin hesap versin, futbolcular tribüne gelsin diye sloganlar attılar. Uzun bir süre çıkmamakta direttiler ama ne Sepil geldi hesap verdi ne de futbolcular tribüne gelip özür dilediler. Hiçbiri olmayınca yavaş yavaş taraftarlar da dağılmaya başladı. Tabii taraftarların hepsi gitmeden ben çıktım. Sonra ne oldu bilemiyorum ama ben çıkarken de bütün taraftarlar artık ümidi kesmişlerdi. Yavaş yavaş stadı terk ediyorlardı. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.